Bugün seçilmiş kurullarımızla toplantılar yapıyoruz. Milletvekilleri, parti meclisi, il başkanları, belediye başkanları, ilçe belediye başkanları ve o ilçenin ilçe başkanlarıyla birlikte hem kampanyayı tanıtıyoruz. İki amaçlı. Bir tanesi üyeye yönelik, üyelerin burada demokrasi direncini güçlendirmek adına yapacağı çalışmaları, bu ülkenin demokrasi açısından ne kadar önemli olduğu, özellikle bu baskı döneminde tekrar hatırlatmak gerektiğini anlatan bir çalışma. Diğeri de elbette bir aday adayımız var. Ee, seç, tek aday. Ee, sandıkta da e, üyeler ona oy verecek. Ama sonuçta bu bir Türkiye projesi. Yani bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir aday belirlemenin çok ötesinde bir durum. Çünkü halktan kopuk bir sistem var. Yani saray diyoruz, işte müştemilatı bu ülkenin yasamasını yapıyor, hukukuna karar veriyor, yargının tüm birimlerini o atıyor, basını o yönlendiriyor. Ama bu işin asıl sahibi halk. O bilinci tekrar ortaya çıkartmak için de bu ön seçim asıl itibariyle. Yoksa mesele sadece aday adayını adaylaştırmak değil ya da işte bugün burada milletvekilleri üst katta toplantı var. Ekrem Başkan konuşmaya başladığında o alkış, o coşkuyu zaten gösteriyor. Onayladıklarını zaten gösteriyor. Ama biz burada bu baskı döneminde demokrasinin ne kadar kıymetli olduğunu, halk iradesini tekrar hatırlatmak için yapıyoruz bu ön seçimi.
Efendim, bu sabah saatlerinde Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler gözaltına alındı. Bununla ilgili ne söylersiniz?
Ya denetleme ve dengeyi biz hep söylüyoruz değil mi? Partili Cumhurbaşkanlığı sistemini eleştirirken bunun ne kadar büyük bir kötülük olduğunu ifade ederken denetlemeden de bahsediyoruz. Hiç kimse hukuktan kaçmaz. Hiç kimse denetlemeden kaçmaz. Oradaki bütçe halkın bütçesi. Bunu bir tarafa koyalım. Ama bugün organize bir kötülük var. Bugün hukuk yok. Bugün belediyeler nasıl hizmet vermez üzerine kurulu bir sistem var. Evde sabahın dördünde bir belediye başkanı neden yatağından uyandırılır, eşinin ailesinin olduğu yerde gözaltına alınır? Nereye gitmiş bu? Zaten bir soruşturma olduğunu kaç gündür ilan etmişsiniz. Niye gitsin? Niye kaçsın? Varsa bir soruşturma bu yapılır. Ama burada mevzu bir hukuk arama, bir yolsuzluk ya da bir başka arayış değil. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkışını engellemeye yönelik, kendi oyların düşmesine yönelik, ülkeyi getirdikleri hali tartışmayalım, sadece C H P'yi tartışalım, sadece belediyeleri tartışalım, onları silkeleyelim, hizmet vermelerini engelleyelim üzerine kurulu bir sistem. Buna dikkat etmek lazım. Yani bugün iki tane genel başkan hapishanede, bir, bir tanesinin Yapılan işlemlerin doğru olmadığını ilk günden beri söylüyorduk. Kaç gün sonra söylediler. Yani bu içeri atılanlar, bu operasyonlar, bunların hepsi organize kötülük üzerinden planlanmış bir durum. Bunu bilmek lazım.
Efendim bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün Genel Başkan Özel'e yönelik, Erdoğan'ın Özel'e yönelik ifadeleri oldu. Başkomutan olarak seni uyarıyorum, ayağını denk al dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok üzücü. Yani hangi yönünü tutsan e, elinde kalır. Bir defa başkomutanın tarifi belli. Türkiye'de bir başkomutan var, o da Mustafa Kemal Atatürk. İkincisi, e, siz bir cumhurbaşkanısınız. Tüm kesimlerin cumhurbaşkanısınız. Evet, yüzde elli bir oyla seçilebilirsiniz ama seçildiğiniz makam herkese eşit olmayı gerektiren bir makam. İkincisi, sizin tehdit ettiğiniz kişi Türkiye'nin son seçimlerde birinci partisi, kurucu parti, Cumhuriyet Halk Partisi. Herhalde şaşırıyor. Yani bazen sabah uyandığında başka bir psikolojiyle uyanıyor galiba. Ya bir cumhurbaşkanı birini tehdit eder mi? Şimdi tehdit ettiğinde herkes bilir ki elinde onun yargı var. Elinde milli istihbarat. Elinde her türlü güvenlik unsurları var. Bu kadar güçlü bir figür birisi tehdit edemez. Yani sorumluluğu var, evet. Aldığı oy herkese eşit olmak zorunda, evet. İkincisi de bu kadar güçlüyken birisini tehdit ettiğinde, onun başına herhangi bir şey geldiğinde bunun sorumlusu sensin. Hukuken bile bir cezayı gerektirir. Ama bu cezaları, bu hukuku, devlette esası, kuralları, kaideleri, devlet aklını yönetmesi gereken kişi tam olarak devlet aklını yitirmiş bir yönetime çevirmiş durumda. Cumhurbaşkanı bunu söylerse valisi ne yapar, kaymakamı ne yapar, emniyeti ne yapar? Ya biraz kendilerine gelmesi gerekiyor. Ya bu, bu gidişat gidişat değil. Bu korkuyla iktidarı kaybedeceğiz korkusuyla ülkeyi felakete sevk ediyorlar. Ha biz bunlardan çekiniyor muyuz? Elbette çekinmiyoruz. Genel Başkanımız yıllardır kürsülerde, yıllardır siyasi sahnede söyledikleri ortada. Bugüne kadar söylediklerinin hiçbiri yanlış çıkmadı. Hulusi Akar, Süleyman Soylu tartışmalarını halen videolarda insanlar seyrediyor. Ona verecek çok güzel cevaplarımız var. Biz ama saygıyı kaybetmeden bir ülkenin Cumhurbaşkanı'nın bu söylediği sözleri ona geri iade ederek tehdit dilinden bir an önce vazgeçmesini ifade ediyoruz.